Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, ara tatil elbette ki bitti. Ee, ama uzaktan eğitim olduğu için arkadaşlar tatil nasıl verimli geçiriliyor ya da verimli geçiriliyor mu? Bunlar için ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Aslında bir tatilde değiliz. Bunu da unutmayın. Uzaktan eğitim devam ediyor ve sınavlar var, yazılar var ardından. Ee, yani sizleri okul açıldığında bekleyen bir sürü e, iş ve işlem var aslında. Arkadaşlar şimdi bir tatili nasıl verimli geçirirsiniz? Mesela ara tatil. Ara tatil. Arkadaşlar mutlaka bir tatil programı hazırlayın kendinize. Ve ailenizle birlikte tatil yapın. Tatilde ders çalışmayı ihmal etmeyin ama önce dinlenin çocuklar. Ders çalışmayı daha çok, daha hafif böyle konu konu e, biraz daha tekrarlar olacak şekilde arkadaşlar yapmaya çalışın. Konu tekrarı yapın. Eksik kalan konularınızı tamamlamaya çalışın. Yeni konulara çalışın. Bolca kitap okuyun. Ve arkadaşlar her şeyden önemlisi dinlenme ve gezmeye vakit ayırın. Ee, tabii şu anda e, salgın döneminde olduğumuz için bazı imkanlar kısıtlı. Ama arkadaşlar e, bu bir doğa gezisi olabilir, bu bir yürüyüş olabilir arkadaşlar. Tatilinizi hem akademik anlamda, ders anlamında hem de gezinti ve eğlence anlamında arkadaşlar çok iyi geçirmeye çalışın. Yani haftanın bazı günlerini hatta kendinize tatil de edebilirsiniz. Sadece normal tatil programı dışında. Mesela siz altı gün çok iyi çalıştınız diyelim. yedinci gün pazar gününü tatil yapın. Bugünü ailenizle birlikte geçirin ve sizlere de gerçekten bir mola olsun sevgili arkadaşlar. Bunların hepsini yaptığımızda zaten hem çok iyi dinlenmiş oluruz hem de arkadaşlar ders anlamında eksiklerimizi biraz daha bu süreleri fırsat bilerek kapatmış oluruz. Evet sevgili öğrencilerim, ben tüm öğrencilerime başarılar diliyorum. Tüm öğrencilerimin bu süreçleri çok iyi geçireceğine inanıyorum ve bunları uygulayacağınıza da eminim sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.